Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün size 3 tane elimde hazırda bulunan pala malzeme bakalitleri tanıtacağım size. Ayrıca istediğiniz pala malzemeden, istediğiniz renk, ölçü ve modelden sipariş verebilirsiniz. Evet, önce bonibonumuzla başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu tesbihimiz 6'ya 9. Çok güzel renkleri, kalın delik. Evet, duruşu da güzel. Çekimi de güzel. Bunlar çekildikçe daha da güzelleşecek. Evet. Bu tespihimiz 6.4'e 9.4. Bu baya eski bakalit. Yaptık ama bunun kodu yok. Bu da yine aynı kalın delik. Evet, çekimi gerçekten güzel. Dediğim gibi çekildikçe bunlar daha da güzelleşecek. Kısa sürede renk almaya başlıyorlar zaten. Evet, rengi de çok güzel. Bu tesbihimiz A15 6.5'a 11. Yine kalın delik. Çok hoş bir rengi var.
Evet, çekimi de aynı şekilde çok güzel. Evet. A15'imiz. Şimdi gelelim Y30. Evet. Rengi ve yapısı da çok güzel bir tesbih. Kırık imame, kalın delik, havşa delim. Arkadaşlar bunun ölçüsü de 8.4'e 13. Evet, sertliği ve çekimi çok güzel. Videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar, istediğiniz pala malzemeden istediğiniz renk ve ölçü siparişi verebilirsiniz. Tabii ki doğal ağaçlar ve diğer istediğiniz her şeyin siparişini verebilirsiniz. Evet, bu videomuz buraya kadar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.